Sevgili seyirciler, Alman ve Türk belediye başkanları İstanbul Maltepe'de düzenlenen panelde bir araya geldi. Başkanlar Avrupa'da yükselmeye başlayan İslamofobi ve ırkçılık hareketi Pegida'ya karşı ortak hareket etme kararı aldı. Türk ve Alman belediye başkanları Charlie Hebdo dergisine yapılan saldırı sonrası hızla yükselen İslamofobi ve ırkçılık hareketi Pegida'ya karşı ortak tavır almak, işbirliğini geliştirmek üzere İstanbul Maltepe'de düzenlenen panelde bir araya geldi. Panelin kapanış oturumunda konuşan Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç, El-Kaide ve IŞİD'in Müslümanlıkla bağının bulunmadığını söyledi.
U D ile birlikte burada bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantıda özetle şu konuları ele aldık. Bir, Avrupa'da İslami çalışmaları baz alarak faaliyette bulunan kimi kuruluşlar ve yine İslam adına yola çıktığını ileri süren El-Kaide'nin, IŞİD'in Müslümanlıkla herhangi bir bağının bulunmadığı noktasında hemfikir olduk. İki, inançlı Müslümanların bu gibi oluşumlara asla prim vermediğini düşünüyoruz. Üç, Nazi dönemi bir Almanya'yı yaşayan Avrupa'ya ırkçı hareketlerin kesinlikle artı değer katmayacağını sonucundan yola çıkarak İslami fobinin önüne geçebilmek, Müslümanlığın terör odağı olmadığını anlatabilmek adına bu toplantımızı gerçekleştirdik. Bulunduğu ülkelerin ekonomisini canlı tutma yolunda büyük emekler veren yabancıların, yani Avrupa'daki göçmenlerin artık o ülkelerin bireyleri olduğunu, o ülkelerin birer parçası olduğunu kabul ettirebilmek adına sağduyu sahibi dostlarımızın desteğiyle bazı Avrupa ülkelerinde ve kentlerinde, Türkiye'de de bu konuda uzman olan arkadaşlarımızla, duyarlı olan belediye başkanlarımızla bundan sonra bu noktalarda daha kararlı bir tutum sergileyerek her türlü terör saldırısına karşı toplumun huzuru ve barışı için yerel yönetimlerin de ayağa kalkıp elini taşın altına koyması gerektiğine inanıyoruz. Teşekkür.